Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Modlu Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi burayı buraya kadar kazdım. Böyle genişlettim. Burayı da böyle ufak bir yer yaptım, kutu gibi. Sürekli sağdan soldan zombi sesi geliyordu abi. Yukarıya iki blok bir kazdım. Bak. Böyle bir yer çıktı. Işıklandırdım burayı bayağı bir. Bayağı değil, bir tane zombi, bir tane şey, nedir onun adı? İskelet, bir tane büyücü vardı. Şeker. Bak hala zombi sesi geliyor. Bu yan taraflarda bir yerlerde de yeni yerler vardır ha. Bu özellikle çimen çok iyi oldu. Burayı çünkü çimenlendirmeyi düşünüyordum. Bu çok iyi oldu. Dışarıya bir saat şeyi kazmama gerek kalmayacak. Şimdi. Geceymiş. Şansımı denedim bu arada, bilmiyordum. Şey kapalı zaten kapı. Kapının olduğu kısma daha bir şey yapmadım. Bak yanıyor birileri bak. Şerefsizler sizi. Gel gel gel. Gel de şuradan bir kılıcı böğrüne bir saplayayım gel. Creeper mi Reaper var bak etrafta. Aa, o Creeper'ları öldürmem lazım lan. Mermiler için şey gerekiyor, barut. Önce şu örümcekleri keseyim dur. Gerçi bunlar gündüz saldırmıyorlar. Ayağıma dolanmasınlar diyecektim de. Şu Creeper gel bakayım aslanım buraya. Yanlışlıkla örümceğe vurmam inşallah. Şş, gel bakayım, gel gel gel. Vuramadım. Tam patlayacaktı. Gel bak gel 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 gel. Hop. Ananı vuramadım. Boşa gitti ya. Barut düşürmem lazım bunlardan. Barut çok önemli mermiler için. Gel lan. Aha, bir iron kılıcım olaydı. Amel defterini o zaman bak nasıl kapatıyordum ama. Hop. Bir barut, iki barut, iki baruttur. Bu kadar barutla ne kadar mermi yapılıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Ama barut gerekiyordur diye tahmin ediyorum. Merminin nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Yani mermi yapmak için mantık olarak barut gerekir. Şu örümcekleri kessem ipler bir işime yarar mı? Yay falan yaparım. Belki silah gerekiyordur lan. Örümcek şeyi, ip. Tabii neyine gerekecek orası tartışılır da. Başka sanki bir tane daha vardı burada bir yerde. Ha şurada. Gel bakayım lan. Yat aşağı. 3 tane. Kaç lan? 3 mü? 3. 3 tane ip çıkmış top top. Olur olur, o da işimizi görür.
Şimdi elimde bir sürü blok var fazladan ama buranın böyle sanki yamanmış gibi gözükmesini istemiyorum. O yüzden buraya farklı bir şey yapacağım. Şu yan tarafı zaten kapatacağım. Hatta dur şu yatağımı şuradan alayım da. Burayı da kapatacağım bir ara. İnşallah. Hatta bekle. Komple bütün her şeyimi alayım. Nasıl olsa artık arka taraf evim olduğu için. Orada yaşayacağım. Ver bakayım. Buraları artık taş pişiririm. Muhtemelen. Normal taşla kapatırım. Ya da bir blok daha kırıp odunla da kapatabilirim. Belli olmaz. Şimdi asıl soru şu: üst tarafta mı yaşayayım, alt tarafta mı yaşayayım? Ya burayı kesin kullan... Aa lan aklıma ne geldi? Bak burada bayağı toprak var. Burayı birazcık düzlersem şayet burayı bayağı bahçe gibi kullanabilirim. Burası çok güzel bir alan yani. Güzel gözüküyor. Şuraya doğru az daha kazarsam bak burası biraz böyle L gibi duruyor. Şuraya doğru biraz kazıp düzlersem zeminde efsane olur. Tamam. Tamam, ben aşağıya yerleşeyim. Bu ortada durur gene mesela bunun arkasından da yol çekerim. Oda yaparım veya bu şekilde geniş bir şekilde devam ederim. İlerleyen zamanlarda onu göreceğiz artık. Şimdi yatağı şuraya koy. Crafting'le fırını buraya atalım. Benim sandığım var mı? Yok. Sen bana şuradan bir iki tane sandık yap. Şu double chest yapalım şuraya. Şimdilik böyle dursun. Zaten ileride bunları hep dizerim, düzenlerim. Şimdi saplingler önemli. Tohum da önemli. Şöyle sallayalım. Gerçi elimdeki her şeyi ben bir atayım. Neyim var neyim yok hem görmüş olurum. Şimdi kömürü ver fırına koyalım. Yemek olarak sadece yanımda 5 tane domuz eti dursun şimdilik. Diğerlerini sonra yerim. Şöyle yaptık. Başka şu an elimde olması gereken ne var? Başka bir şey yok. Tamam, bu kadar. Şunun içinde dursun. Kömürlerimiz. Elimde zaten meşale var. Şimdi şuradan arkaya doğru bir ufak kazasım. Dur, onu kırmayacağız. Şimdi burayı oda mı yapsam yoksa bu şekilde mi genişletsem bunu bilemedim. Yani buradan üste doğru daha burayı genişletmem. Belki bir blok. Çünkü iki blok sonra buraya geliyoruz. Ha, belki buranın zeminine blok döşeyip alttan sökebilirim. Orası ayrı. Neyse ya, şimdilik dursun, ellemiyorum. Burayı da genişletmiyorum. Böyle dursun. Sonra ben ona bir formül düşünürüm. Şimdi barutumuz, bilmem neyimiz, cartımız, curtumuz. Bir dışarı bir çıkalım.
Size aslında bu mutant yaratıkları da gösteresim var da. Şu an gece değil bir. İkincisi beni mahvederler burada. Kevgire çevirirler beni, darma duman ederler, döverler. Silahları yaptığımda silahların hasarını falan da bilmiyorum tabi de. Silahları yapınca bir tık daha rahat olurum. Gece çıkıp böyle sağa sola ateş ederim diye tahmin ediyorum. Şöyle bir etrafta geziniyorum. Belki böyle bir ne bileyim bir portal mortal çıkar, sandığından bir şeyler lootlarız. Beleş çökeriz. Bak şuradan azıcık çakmak taşı toplayayım madem. Buraya kadar gelmişken. İleride ok falan yapacak. Gerçi bir dakika ya. Ya oğlum silah modu indirdik o kadar. Ok yay mı kullanacağım? Salla şunları, boşver. Gerek yok. Silah kullanırım. Daha iyi. Ok yay neymiş ya? O kadar pistol mü, shotgun matkan, minigun bile var lan. Vardı değil mi lan minigun? Dur. Emin olamadım bir an. Var var, minigun bile var ya. Bu arada ben bölümleri aynı gün içinde çektiğim için bir önceki bölüm beton nasıl yapılıyor veya bulunuyor diye sormuştum. Ona cevap verdiyseniz maalesef bilmiyorum şu an. Bakmadım da üşendim, 2 dakika internetten bakabilirdim aslında ama. Neyse bir sonraki bölüm ayarlarız. Valla betonu aramam gerekiyorsa bayağı uzunca bir süre hiç uğraşmam. Direkt Creative'den alırım şeyi. O workbench'i koyarım. Geriye kalan işte silahların yapılması için gereken malzemeleri şey yaparım. Kendim bulurum. Yani öyle bir saat sağda solda koşturamam. Bak şu an bile koşturuyorum zaten. Neyse dur, dağı kaybetmeyelim de. Gerçi koskoca dağı da kaybetmeyiz herhalde ya. Bak işte mesela dağın benim dağım olduğunu, yani bu nasıl bir cümle oldu lan? Bir şey söyleyeceğim, ben bu arada kaybettim ha. Harbiden bir dakika. Şu taraftaydı galiba. Aynen aynen şurası. Dağı tanıyabilmem için gördüğüm zaman bir şey yapmam lazım buna. Meşale falan koysam gece iş yapar eyvallah. Gündüz pek iş yapmaz. Bunun girişine bir şey yapmak lazım. Veya yanına kule gibi bir şey mi diksem diyeceğim. Öyle olmaz. Şuranın girişini belki düzeltebilirim. Yani burayı düzgün bir giriş haline getirip bak. Andazitleri sandığa attık. Bekle. Andazitlerle orayı bir kapatıp tahtayla da güzel bir şey yapabilirim aslında oraya. Sen bana şunları ver bak. Tamam mı? Merdiven bir işe yaramaz. Merdiveni salla. Ne alacaktım lan? Ne andazit. Nasıl iki tane var ya? Oğlum andazitleri ben attım mı ya? Yo. Ne alaka lan? İki taneden fazla olması lazım andazit ya. Allah Allah.
Neyse orayı sonra kapatırım o zaman. Tamam. Oraya böyle şey yapacağım. Nasıl diyeyim? Çardak gibi bir şey yapacağım tepesine. Kapatacağım yani şu ön tarafını bak. Şuranın üstünü kapatacağım biraz şöyle. Şuraya falan gelecek. Şuradan aşağıya çitle yere şey yapacağım. Burası düzgün olacak. İleriden gördüğüm zaman diyeceğim aha bak benim yaptığım şey orada. Direkt tanıyacağım. Birazcık odun toplayayım, odunum az varmış. İçeride daha... Aa gerçi şeyi de test edebilirim lan. İçeride ağaç büyüyecek mi? Gerçi yükseklik yetmeyebilir. Orayı biraz yükseltmem gerekecek. Meşe ağacı belki büyür de çam ağacı büyümez orada. Tamam bak kaldı bir tane. Şunu ver bakayım ha. Ben yeraltı şehri falan kurarım aşağıya ha. Allah. Bak gene kaldı lan orada. İn lan aşağı. Hah. Tamam yeter. Akşam oluyor zaten ufaktan. Bir zombi sesi geldi. Hiç takmıyorum. Direkt base'e yardırıyorum şu an. Mümkün mertebe gece dışarıda veya içeride gezmemem lazım. Çünkü bu şeyler, mutant yaratıklar spawn oldukları zaman gündüz yanmıyorlar. Mesela mutant zombi var, gündüz yanmıyor mutant zombi. O yüzden kapının önüne spawn olsa orada zebellah gibi beni bekler sabah. Henüz yatamıyorum. Yani başlangıç noktasını ayarladığımız iyi oldu. Buranın yüksekliği ne kadar hocam? Bir bakabilir miyim şöyle? Göz kararı. Dediğim gibi meşe yetişir şu an burada. Hatta bir tane denemek için ekebilirim. Şöyle bak, hatta şuraya eksem muhtemelen büyür. Şu toprakları biraz şöyle indireyim. Hatta şunun etrafını açabilirim şöyle biraz. Zaten çimen var ya burada. Burası çimenlenir. Sıkıntı olmaz. Şöyle biraz dursun bakalım. Muhtemelen büyür ya. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Belki boydan kurtarmazsa en küçük hali çıksa, en küçük halini geçtim, orta hali bile çıksa burada mesafe olarak yeter yani. En büyük belki yaprakları falan sığmayabilir. O yüzden çıkmaz. Yatabiliyoruz mu? Yatabiliyoruz. Bir yatalım. Dur şimdi workbench beton istiyordu. Başka ne istiyordu bu? Bu normal düz demir değil mi? Aynen. Normal demir. Açık gri bir de illa gri olacak.
Başka peki bunun için bir alet edevat bir şey gerekmiyor değil mi? Workbench'te hepsi yapılıyor. Tamam, silah modu o kadar. Bu öbür şeyin modun parçaları. Buradan da işte böyle zırhlar falan yapabiliyor. Mutant iskeleti öldürdüğünüz zaman kemikleri kalıyor. Kemiklerini topluyorsunuz. Onunla da zırh yapılıyor. Bu da güzel mod. Bunlar öldürüldüğünüzde düşüyor. Mesela zombi öldürünce bu düşüyor. Enderman'ı öldürünce bu düşüyor olması lazım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Galiba şeyden bu düşüyor. Creeper'dan. Creeper şart diyor, evet. El bombaları falan da mı şeyde yapılıyor? Aynen. O da workbench'te yapılıyor. Tamam. Workbench yapacağız. İlla beton lazım. Şunu şuraya salla. Sabah oldu. Bir dışarıya bakalım. Varsa bir creeper çok iyi olur. Gerçi gece ayakta durmadım ama bir tane var. Olur. Aslanım sen bir gel bakayım. Bak deli manyak ağacın tepesine falan ışınlanıyor. Lan creeper nereye gitti? Lan çanklar yüklenince silindi mi lan? Lan tüh gitti lan. Video dışı ben birazcık barut toplarım zaten. İleride sıkıntı olmasın. Madeni de artık büyütür müyüm emin değilim ama bir demir toplamam lazım. Hatta dur şu dağın tepesine ben bir çıkayım ya. Belki orada bir yerde bir demir memir bir şey görür bulur bir şey yaparız. Eski parkurculardan kim kaldı be? Parkurda hiç yapamam ha. Parkur haritası indirip oynayayım desem mesela 2 dakikada video biter, sinirlenir çıkarım. Ulan buraya da kar yağmış. Nasıl göreceksem şeyi. Bak şu arka ananı avradını uçuyordum aşağı ha. Vallahi yapışacaktım yere. Güzel ya buralar. Buralar ileride <laughs> değerlenir buralar. Tamam, base'e dönelim. Burada bir şey yok. Belki hani bazı dağların tepesi taş oluyor ya, demir memir oluyor. Belki öyledir diye bir geldim ama. Ufak ufak. Selamünaleyküm. Geldik. Şurayı da şimdilik şöyle geniş yapabilirim. Buradan içeriye bir mobun geleceğini zannetmiyorum. Şuraya bir tane şey asayım. Burası yeterince aydınlık zaten. Hadi şu andazitle şurayı kapatayım bari. Burayı aslında buranın şeklini de değiştiririm ben ya. Taş bırakmam burayı. Taş çirkin olur. Maden giriş böyle tahtadan oraya bir şekilli şukullu bir şeyler yaparım diye tahmin ediyorum. Yemeğim var mı lan benim? Etim falan var da yeter mi acaba?
Ağaç daha büyümemiştir. Ki zaten büyüyüp büyümeyeceğinden de emin değilim. Onu ben video dışı da test ederim ya. Bunun büyümesi biraz sürebilir. Hatırlamıyorum. Bunların büyümesi için güneş ışığı gerekiyor muydu? Öyle bir şey var mıydı onu hatırlamıyorum. Şuradan kendime şimdilik bir yay mı yapsam diyeceğim de. Ne işime yarayacak? Gece zaten ayakta durmuyorum doğru düzgün. Neyse onu da deneyeyim diyecektim, vazgeçtim bir an. Bir harita yapabilirim aslında lan. Şeker var da. Şeker kamışı yok, kağıt yapmam lazım. Dur bakayım, sanki şu suyun başında vardı ya. Neresiydi lan orası? Bir tarafa doğru gittim, su vardı. Şu tarafa, şu taraftı galiba. Dur. Hatta bak şu bal kabağı var şurada. Şunu da alayım. Bunu da yetiştiririm. Bal kabağı tatlısı falan filan bir şeyler yaparız. Bir sapling daha geldi. Güzel. Bak şu yerde bir demir olsa mesela. Az bir şey. Ha? Bak bu mağara işte benim base'in üstünde muhtemelen. Yok lan burası mağara değilmiş. Burası mağara ama. Oh shit. Gel bakayım sen. Gel gel. Yaklaş hele yaklaş. Gel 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 gel. Hop. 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 Hiçbir şey vermedi bir de şerefsiz ya. Abi burada bir şey yok mu ya? Demir. Ya vallahi uğraşamayacağım şimdi sizle. Ananı avradını, buradan çıkış yok. Dur. Patlama lan sakın. Heyecan yaptım bak. Salın lan beni. Gel gel. Sen yanacaksın zaten. Arkandakini de ben döverim şimdi. Ama arkamdaki gelmiyor. Gel bakayım. Yat aşağı. Öbürü nerede? Gel lan buraya. Yeşil kafasına tükürdüğüm. Gel. Gel gel. Bak arkadan da başka zombi geliyor oğlum. Dur lan dur. Hemen dünden razı patlamaya ya. Bak vuramadım. Lan zombi bir git lan. Ha. Bundan da çıkmadı ya. Ne şey hayvansınız ya. Yaratık. Neyse artık. Bak buralarda kömür var. Bunları alırım. Burası baya geniş maden. Buraya bir tur bir girmek lazım. Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.